Yukarıdaki şekilde sekiz kareden oluşan bir dikdörtgen vardır. Karelerin içinde birden sekize kadar olan rakamlar yazılıdır. Üst sırada bulunan sayılar kendi aralarında yer değiştirebilmekte ve alt sıradaki sayılar da kendi aralarında yer değiştirebilmektedir. Üstteki bir karenin içindeki sayı hemen altındaki karenin içindeki sayıdan büyük olmalıdır. Verilen bilgilere göre dikdörtgen şeklinin içinde en çok kaç farklı görünüm elde edilebilir? Şu şekli aşağı kopyalayalım. Şunların içini boşaltalım. Bize diyor ki bu sekiz tane sayı üsttekiler kendi aralarında, alttakiler kendi aralarında yer değiştirebilmekte. Ve bir kısıtlaması var. Üstteki bir karenin içindeki sayı alttakinden büyük olmalı. Mesela buradaki sıralama doğru. O zaman diyoruz ki şunlar kendi aralarında kaç farklı yer değiştirebilir? dört faktöriyel. Diğer şartım ne? Üstteki sayı hemen altındaki sayıdan büyük olmalı. Bunlar kendi aralarında yirmi dört farklı sıralanış yapar ama bunlardan biri şu anda ekranda gözüktüğü gibi. Bu dizilişte altıyı kaç farklı şekilde yerleştiririm? altıyı ya sekizin altına ya da yedinin altına yerleştiririm. Örneğin şuraya yerleştireyim. Kaç farklı şekilde yerleştirebilirim? iki faktöriyel farklı şekilde. Geriye kalıyor bir, iki, üç rakamları. Bunları da üç hücreye yerleştireceğim. Onları da üç faktöriyel farklı şekilde bu üç hücreye yerleştirebilirim. O halde cevabım şu olmalı. Bir iş A farklı yoldan, ikinci iş B farklı, üçüncü C farklı yoldan yapılabiliyorsa bu işler ardışık veya aynı anda A çarpı B çarpı C farklı yoldan yapılabilir. O zaman üstteki sıralamayı dört faktöriyel şeklinde yapıyorum. Altının sıralamasını iki faktöriyel şeklinde. bir, iki, üçü üç yere üç faktöriyel şeklinde yerleştiririm. Bunları çarpmanın genel ilkesine göre yerleştirirsem ardışık işlemler cevap C seçeneği olur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın.